Değerli üreticilerimiz, Agroida firmasından Mustafa Öztop. Samsun'dayız. Samsun'un Bafra ilçesindeyiz. Çeltik üretimi için ülkemizdeki önemli merkezlerden birisindeyiz. Bu sene çeltikle de ilgili uygulamalarımız var. Nedir bunlar? Toprak altı gübrelemenin yapılmadığı, onun haricinde toprak rehabilitasyonu yaptığımız birkaç sıvı ürünümüzle ekimini yaptığımız bir arazideyiz şu an. Çimlenmelerimiz yeni başlıyor. Diğer tavalarımızda çimlenmeler gerçekleşmeye başladı. Biz şimdi burada ne uyguluyoruz? Biliyorsunuz bu uygulamaları buğdayda yaptık. Sizin klasik yöntemle yetiştirdiğinizle bizim yöntemimizle yetiştirdiğimiz arasında biz %10 gibi bir fazla ürün elde ettik. Haricinde de en az %60 daha ucuza bir maliyet çıkardık. Şu anki hedefimiz de bu. Daha ucuza bir maliyetle, yani birim alandan çok daha uygun maliyetle çok daha yüksek verimler elde etmeyi hedefleyerek bu uygulamaları yapıyoruz. Bafra'daki pilot arazimizdeyiz. Şimdi burada hangi aşamaları uygulayacağız onlara değineceğim. Biz şimdi çimlenme gerçekleşecek. Tekrar suyu saldıktan sonra diğer tavaların bir hafta sonra vakti gelecek. İlk birinci uygulamamızı gerçekleştireceğiz. Bu uygulamada dekar bazı konuşuyorum. Dekara 150 milim İda Cooper, 150 milim İda Fosfor, 150 milim İda Amino ve 150 milim İda N21 olmak üzere bu dörtlü ürünü karıştırıp uygulamamızı yapacağız. Diğer uygulamalarda da, yani ot ilacı attığımız dönemlerde de bizim ürünlerimizle karışım yapıp ot ilacıyla beraber atabilirsiniz. Uygulayacağınız ürünler drone ile uygulamaya müsaittir. Drone tarafından atılabilir ürünler. Denemeleri, testleri yapıldı. Başarı elde edildi geçtiğimiz sezonlarda. Drone vasıtasıyla da uygulamaları yapabilirsiniz. Buradan bütün bölgelerimiz için söylüyorum. Çimlenme gerçekleşti. Çeltik artık boy olarak göstereyim. Şöyle 3-4 parmak boyuna ulaşmaya başladı. İlk birinci uygulamayı yapabiliriz. Biz birinci uygulamamızda İda Cooper'ı 150 milim bölü dekar, İda fosforu 150 milim bölü dekar, İda aminoyu 150 milim bölü dekar ve İda N21'i 150 milim bölü dekar dozunda kullanacağız. Bunları neden kullanacağız? Bu ürünleri kullandığınız zaman birincisi çok iyi bir saçak kök atımınız gerçekleşir. İkincisi bitki gelişiminiz daha sağlıklı olur. Üçüncüsü Cooper sayesinde, İda Cooper sayesinde çeşitli hastalıklara karşı bu kök boğazı çürüklüğü, yani toprak kaynaklı, patojenin kaynaklı fusarium gibi mantaral hastalıklara karşı direnç kazandırır. Azot desteklemesiyle de büyümesinizi hızlandırır ve bu yan tavaya göre fark yaratır. Bunu gözlemleyin. Uygulama yaptığınız yerle uygulama yapmadığınız yere şöyle çıplak gözle baktığınızda net bir şekilde görürsünüz. Çeltik ekimlerinde biz bu arazide İda Low Soil ve İda Ella isimli ürünlerimizi kullandık. Neden bunları kullandık? Ekimden hemen önce kullandık. Toprak hazırlığında kullanıp üzerine ekimi gerçekleştirdik. Şimdi İda Low Soil dediğim ürün magnezyum silikat içerir. İda Ella dediğimiz ürün ise bitkisel kökenli hümik asitimizdir. Bizim buradaki hedefimiz, bizim yıllarca hep şikayet ettiğimiz topraklarımız çoraklaştı, topraklarımız artık verimli değil şikayetlerimiz var ya. İşte bu iki ürün bizim toprağımızın rehabilite olmasını sağladı. Üreticimiz İsmail Bey sohbet esnasında az önce bana şöyle dedi. Ben Mustafa Bey uygulamayı yaptıktan sonra toprağı tekmelediğimde helva gibi bir toprak gördüm. Dağılmış, yumuşamış. Bu da benim saçak kök atılımımı hızlandıracak diye bir cümle kurdu. Daha neticesini görmeden, yani şöyle uygulamasını yaptı. 10 gün sonra toprağını kontrol etti. Bunu yaşadı. Bu üreticimizin tecrübesi. Sizler de kötü arazilerinizde, yani kötüden kastım toprak yapınızın bozulduğu arazilerde bu ürünlerle başarı elde edebilirsiniz. Bölgenin şöyle bir problemi var. Onu da az önce gündeme getirdik. Çeltik hasatından sonra yeri işleyemiyoruz. Başka bir şey yapamıyoruz. Biz dedik ki bu uygulamayla çeltik hasatından sonra derin sürdükten sonra bir tur daha ürün yetiştirebiliriz. Şimdi onun rehabilitesini ve fizibilitesini yapacağız. Yani artık bizimle gelecek tarımda diyoruz ya, Ar-Ge çalışmalarına ciddi önem veriyoruz. Ülkemiz için, üreticilerimiz için, sizler için çalışıyoruz. Bu çalıştığımız, geliştirdiğimiz ürünleri küçük alanlarda deneyip tecrübe edinin. Çünkü eski sırtımıza yüklediğimiz kilo kilo ağırlıklı gübreleri artık taşımaya gerek kalmadı. Daha düşük maliyetlerle daha iyi başarılar elde etmek hepimiz için mümkün. Buyurun bunu birlikte yaşayalım, görelim, siz de tecrübe edinin.